Anlaşılan hepiniz kısa sürede de olsa sahiplenmişsiniz. Bu çok güzel bir şey. Ama içiniz rahat olsun. Aldıktan sonra asla bir zarar vermeyeceğiz.
Ne zararından bahsediyorsun sen be?
Yani şimdi baktığınız zaman evet biraz eski.
Aa, ay ne eskisi, hem genç hem güzel maşallah.
Yani güzelliğine bir şey demiyorum. Haklısınız da şimdi birbirimizi de kandırmayalım. Böylesi tarihi eser statüsüne giriyor artık.
Üstüme iyilik sağlık. Harun ne diyor, duyuyor musun?
Duyuyorum hanım. Ama hem de sabrediyorum. Ama bilirsin ben iki işi aynı anda beceremem. O yüzden ya duymazdan geleceğim seni ya da sabrımı bir kenara koyup kalkıp dalacağım sana.
Abi. Beyefendi kötü bir şey söylemedim. Tarihi eser olması değerini arttırır. Ayrıca ne isterseniz vermeye hazırım. Öyle küçük kusurları görmeye gerek yok. Ufak bir makyajla toparlarız.
E siz oldu olacak baştan aşağı komple yenileyin canım.
Hanımefendi aldıktan sonra ne yapacağımıza bir zahmet biz karar verelim.
Oo.
Oo mo yok hanımefendi öyle yani. Ama işiniz rahat edecekse ben böyle korumaya varım. Yani kirayı falan vermeyeceğiz. Yanlış anlaşılmasın.
Ben bunu döverim.
Harun abi.
Bu nasıl bir insan, nasıl bir şey, nasıl edepsiz insan, ahlaksız insan.
Sen de abartıyorsun. Ya böyle kız mı istenir ya?
Kız mı? Ne kızı ya?
Siz Maya istemeye gelmediniz mi?
Maya mı? Maya kim?
Aa, bu değil, bunun karısı. Maya burada işte bu.
Benim ben, Maya.
Küçük hanım bizim sizinle bir ilgimiz yok. Kim çıkardı bunu ya?
Ne? Bana niye bakıyorsunuz? Sizi o kızdırdı. Bence gözlerinizi ona belertin. Ama kardeşim sen de kız istemeyeceksen. <laughs> Yani ne demeye geldin buraya?
Konağı almaya geldim.
Aa. Kardeşim bunu en başında söylesene. Gördün mü bak Harun abi, iletişim çok önemli.
Türkiye Sigorta Aile Saadeti'ni sundu.